Özgür.
Gördüm.
Orçun.
Hı.
Anladın.
Tamam base atın.
Abi koşun.
Oo.
<laughs> Tamam base atın.
Ben baron yaptırdım bunlara.
Abi yoklar.
Lan mal, onları yakalayamazsın ki, baron almışlar.
Vurun kaçın, vurun kaçın.
Burun kaçın nasıl bir taktik lan?
Bas bayağı, vurun kaçın.
Hayır hayır çık.
Aa öldü. Tamam devam.
Ya.
Ya.
Devam devam.
Ama onun önünden çekilmek zorundaydım.
Baron var, her türlü ezeceğiz.
Ne yapayım?
Çok abartmayın, kule altı girmeyin, ezeceğiz abi.
Tamam abi. Aa,
Minyon dalgasını bekleyin, girmeyin. Dürtün çıkın, dürtün çıkın.
şey gitti zaten.
Bak ben de Darius'u dürtüyorum.
Ee,
Şey değil, Merve.
evet.
<laughs> Onun bir adı var, tamam mı?
Merve Hanım gitti.
Merve sal.
Amına koyayım bir versus beşte ne yapayım ben A D C'yim.
Only broken your servant I kneel. Will you give in to me? It seems what's left of my human side is slowly changing in me. Oh.